Dörtgenimiz var. Köşegen uzunluklarını vermiş. Arada bir altmış derece var. Bizden alanı istiyor. Şimdi buraya bir not yazacağız. Hatır değil de bir not yazalım. Bütün dörtgenlerin alanı, bakın bütün dörtgenler diyorum ha. Kare, dikdörtgen, eşkenar dörtgen, paralel kenar hepsi. Bütün dörtgenlerin alanı bu formülle hesaplanabiliyor. Nedir bu formül arkadaşlar? Köşegenler çarpımı. Önce şu bir bölü ikiyi yazalım. O fix. bir bölü iki çarpı köşegenler çarpımı çarpı aradaki açının sinüsü. Bize alanı veriyor arkadaşlar. Şimdi bakın hemen sorumuza bakalım. Bana köşegenleri vermiş. Aradaki açıyı da vermiş. Alanı istiyor. Yani bu formülü kullan diyor. Ne diyor formül? bir bölü iki çarpı köşegenler A C köşegeni altı, B D köşegeni dört kök üç çarpı aralarındaki açının sinüsü. Yani sinüs altmış. E gerisi dört işlem. Hemen yapalım. Sinüs altmış neydi arkadaşlar? Kök üç bölü iki değil mi? Bölü iki bölü iki çarpı dört gitti. Kök üç çarpı kök üç üç. altı kere üç on sekiz. Cevabımız C şıkkı. Dörtgenimiz var. Köşegenleri vermiş. A E D'nin alanı yirmi dört. Şurası yirmi dört. D E C'nin alanı on altı. C E B'nin alanı on iki. Bizden A E B'nin alanı istiyor. Yani buraya x dersek x'i istiyor. Şimdi buradaki kural da arkadaşlar yine bütün dörtgenlerde geçerlidir. Bütün dörtgenlerde. Nedir bu kural? Köşegenleri çizdiğinizde oluşan dört üçgen arasındaki kural. O da nedir? Karşılıklı alanlar çarpımı birbirine eşittir. Yani yirmi dört ile on ikinin çarpımı on altı ile x'in çarpımına eşittir. Buradan ne gelir? sekize böl iki, sekize böl üç, ikiye böl altı, ikiye böl bir, altı kere üç on sekiz, x eşittir on sekiz gelecektir. Şimdi bu kuralı bilelim mi arkadaşlar? Bu kuralı bilin. Peki nereden geliyor bu kural? Onu bulabilir miyiz? E tabii ki de size ne demiştik daha önceki videolarda defalarca? Geometride her kuralı kağıt ve kalem kullanarak rahatlıkla ispatlayabilirsiniz. Rahatlıkla o kuralı anlayabilirsiniz. Ya da en azından nereden çıktığını yorumlayabilirsiniz. E bunu da rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi bakın hatırlayınız üçgende şöyle bir kural vardı. Tabanlarla alanlar orantılıydı. Değil mi? Şimdi Adana, Denizli, Ceyhan üçgene bakın. E C tabanı ile A E tabanını bulabilirim. Çünkü alanlar da on altı ve yirmi dört ile orantılı. Yani E C on altı K ise A E ne olacak? yirmi dört K. Şimdi on altı K yirmi dört K koca koca sayılar. E, sekiz ile sadeleştirelim. on altıyı sekize böl. Burası iki K ise yirmi dördü sekize böl. Burası üç K. Ha, şimdi aynı oranı ben bu tarafa doğru da yazabilir miyim? on ikinin iki K'ya oranı, X'in üç K'ya oranı. Ha, olayın mantığı buymuş. Çünkü her iki üçgende de Tabanlar yani şu E C ile A E'ler ortak olduğu için oranlama yaparım. E, oranlamaları yapınca da zaten içler dışlardan bu bahsettiğimiz kural çıkar. Ha, mantığı buymuş. Buradan da bakın K'lar gidiyor. on iki çarpı üç otuz altı, ikiye böl. X gene kaç gelecektir? on sekiz gelecektir. E o zaman, o zaman bu kurala hiç gerek yok. Ben bu oranlayarak yaparım. Evet, yapabilirsin. Fakat bazı sorularda oranlayamayabilirsiniz. Çünkü birden fazla bilinmeyen kullanabilir ya da daha karışık ifadeler olabilir. Onun için siz bu kuralı da mutlaka ama mutlaka bilin. İşinizi kolaylaştırır. Yani karşılıklı alanlar çarpımı birbirine eşittir muhabbeti sizi e, zaman tasarrufuna yöneltebilir. Onun için bilmekte fayda var. Ne bulmuştuk cevabı? on sekiz, yani E şıkkı. A B C D dörtgen, alan A D E sekiz, alan B E C on sekiz, alan A B E, alan C E D'nin dört katı. Yani burası x iken burası da neymiş arkadaşlar? dört x. Bizden tüm alanı istiyor. Şimdi bu testteki ikinci sorunun videosunu izlemediyseniz lütfen sizden rica ediyorum. Onu bir izleyin. Orada bir kural vermiştik. O kuralın nereden geldiğinde de böyle ufak biraz bahsetmiştik. İzlemediyseniz onu bir izleyin. Sonra bu soruyu beraber çözeceğiz zaten. Şimdi orada şöyle bir şeyden bahsetmiştik. Bütün dörtgenlerde geçerli bir kuraldı bu dediğimiz. Bir dörtgende köşegenleri çizdiğiniz zaman oluşan karşılıklı alanların çarpımı birbirine eşitti. Yani sekiz ile on sekizin çarpımı x ile dört x'in çarpımına eşitti. Hocam bu nereden geldi? İşte dediğim gibi ikinci sorunun videosunu izlerseniz orada zaten anlatmıştık. Bir daha burada zaman kaybetmeyelim. E dörde böl bir, dörde böl iki, on sekiz çarpı iki otuz altı. O zaman x kare otuz altıdan x eşittir kaç gelecek? altı. Ha, x yerine altı yazarsak demek ki burası altı, burası kaç? yirmi dört. Bizden toplam alan istiyor. Alanları toplayacağız. Ne geliyor? yirmi dört, on sekiz, kırk iki. altı daha kırk, ne dedik? kırk iki, altı daha kırk sekiz, sekiz daha elli altı. Umarım doğru topladık. Cevabımız E şıkkı. M K'yı sekiz vermiş, N L'yi on vermiş. K L M N A B C D dörtgenin kenar orta noktaları olduğuna göre bizden tüm alanı istiyor. Önce bir hatır yapalım mı? Bir özelliği size hatırlatmam lazım. Bu bir dörtgen olsun. Nasıl bir dörtgen? Rastgele, hiç fark etmez. Kenarların orta noktalarını birleştirelim. Bakın her kenarın tek tek orta noktalarını bulup şimdi onları birleştireceğim. Birleştirdim, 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 birleştirdim. Kuralımız şuydu. Bu orta noktaları birleştirdiğinizde şu ortada oluşan dörtgen her zaman paralel kenar oluyordu arkadaşlar. Ha, bu paralel kenar duruma göre dikdörtgen, duruma göre kare olabiliyordu ama her zaman paralel kenar oluyordu ve alanı A ise bu dıştaki dörtgenin alanı neydi arkadaşlar? iki A idi. Yani içtekinin alanı dıştakinin yarısı kadar. Ama orta noktaları birleştirirseniz. E şimdi burada da K L M N orta noktalar mı? O zaman onları birleştirirsek işte bu K L M'nin alanı büyük A B C D dörtgenin yarısı olacak. Peki bana şu M K ile N L'yi vermiş bakın. Yani burası sekiz, burada on. Yani bana köşegenleri vermiş. Hatırlıyor musunuz? Evrensel bir formül vardı. Bütün dörtgenlerde işe yarayan. Neydi o formül? Bir dörtgenin köşegenler çarpımı aradaki açının sinüsü bölü iki size alanı veriyordu. Yani alan K L M N eşittir bir bölü iki çarpı köşegenler çarpı aralarındaki açının sinüsü. Aralarında kaç derece var? doksan değil mi? Sinüs doksan. Sinüs doksan kaçtı? birdi. Ha o zaman eğer dörtgeninizin köşegenleri dik kesişiyorsa alan direkt köşegenler çarpımının yarısıydı. Çünkü sinüs doksan bir olduğu için. Ha, seksen bölü ikiden alan kaç geldi? kırk. Demek ki bunun alanı kırkmış. Yalnız benden A B C D'nin alanı istiyor. iki katı seksen. Cevabımız E şıkkı. Dörtgenimiz var. E F G bulundukları kenarların orta noktaları beş kök iki sekizi vermiş. Arada bir kırk beş derece var. Bizden dörtgenin alanını istiyor. Şimdi soruyu çözmeden önce gene dörtgenlerde sık sık karşımıza çıkacak bir özellik var. Onu hatırlayalım. Neydi o özellik? Rastgele bir dörtgen, hiç fark etmez. Orta noktaları, kenarların orta noktalarını eğer birleştirirseniz ortada oluşan dörtgen daima bir paralel kenar oluyor. Yani şu dörtgen bir paralel kenar. Bakın ben göz kararı çizdim. Orta noktaları gene ortadaki şekil paralel kenara benzedi. Hakikaten böyle ölçülü çizseniz ortadaki şeklin her zaman paralel kenar geldiğini görürsünüz. Ve alanı dışarıdaki dörtgenin alanının yarısına eşittir. Şimdi benden dörtgenin alanını mı istiyor? O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Ortada bir kenar orta noktaları birleştirerek dörtgen oluşturacağım. Onun alanını bulup dıştakine geçeceğim. Peki bakıyoruz. E orta nokta, F orta nokta, G de orta nokta. E, hani D C'nin orta noktası, artık onu da ben çizeyim değil mi? Elime yapışmaz. O zaman D C'nin de orta noktasını ben çizersem ve G'leri birleştirirsem bunu, işte bu arkadaş maviyle gösterdiğim bu arkadaşın alanı A B C D dörtgenin yarısı olur. O zaman ben bunun alanını bulursam soru biter. Ne demiştik bu şekil için? Paralel kenar demiştik değil mi? O zaman gelir G F'yi çizersem eşit alanlı iki bölgeye ayırır mıyız? Ha, buranın alanı bulursam bunu da bulurum. iki ile çarparım, tüm alanı bulurum. Hadi bulalım.
Giresun, Edirne, Fatsa üçgenin alanı. Hatırlıyor musunuz? Bir formül vermiştik size. Bir üçgenin eğer iki kenarı belliyse alanı neydi? Kenarlar çarpımı aradaki açının sinüsü bölü iki idi. bir bölü iki çarpı beş kök iki çarpı sekiz çarpı sinüs kırk beş. Sinüs kırk beş neydi arkadaşlar? bir bölü kök iki idi değil mi? Hemen onu da yazalım yerine. Bunlar gitti. sekiz kere beş kırk bölü ikiden yirmi. Demek ki bunun alanı yirmi. O zaman bunun alanı da yirmi. Ha, bunun alanı kırk. Bakın bu arkadaşın alanı kırk. O zaman büyük dörtgenin alanı da iki katı kaç gelecektir? seksen. Şimdi şöyle bir şey diyebilirsiniz. Ya hocam bir soru çözdünüz. Kullanmadığınız formül kalmadı. Haklısınız. Dörtgen soruları arkadaşlar böyledir zaten. İki tip soru vardır dörtgenlerde. Birinci soru tipi o dörtgeni üçgene parçalayarak çözebileceğiniz sorular. Üçgen bilgisiyle. İkinci soru tipi ise eğer üçgene parçalayamıyorsanız formül kullanarak çözeceğiniz soru tipi. İşte bu arkadaş formül kullanarak çözeceğimiz soru tiplerinden. O zaman karşınıza dörtgenlerle alakalı bir soru çıkarsa iki durum düşüneceksiniz. Bir, ben bunu üçgenlere parçalayarak üçgen bilgilerimle çözebilir miyim? İki, üçgen bilgilerimle çözemiyorsam formülle mi çözeceğim? Bunları düşüneceksiniz. Başka bir ihtimal çok nadir karşınıza gelir. Onun için formülleri dörtgenler konusunda bilmekte fayda var. Zaten dörtgenler haricinde bu kadar çok sık formül kullanacağınız bir konuda yok. Zaten mesela dikkat edin, yeni nesil sorulara pek dörtgenlerden yeni nesil soru çıkmaz karşınıza. Niye? Çünkü dörtgenlerde çok fazla kural olduğu için onu yeni nesile uyarlayamıyorsunuz. Yani hayatınızı düşünün, gündelik hayatınızı. Hangi hareketi yaparken formülle yapıyorsunuz değil mi? Dolayısıyla onu yeni nesil soruya uyarlamak da zor oluyor. Yok mu? Var tabii ki de. Yeni nesil soru her şey yazılır. Fakat yoğunluk olarak dörtgenlere yazmak birazcık zor oluyor bu formüllerden dolayı. O zaman dörtgenler testini çözerken ya çok formül kullandım diyorsanız bir sıkıntı yok. Dörtgenler maalesef böyle bir konu arkadaşlar. Evet, cevabını bulmuştuk. seksen A şıkkı. A B C D dörtgen, E F G H bulundukları kenarların orta noktaları onu, otuz altıyı, on ikiyi vermiş. Bizden şu sarı boyalı dörtgenin alanını istiyor. Şimdi ne yapacağız? Gene formül kullanacağız arkadaşlar. Kural kullanacağız. Dörtgenler konusunda bu işi biz çok sık yapacağız. Dörtgenlerde iki tip soru var. Daha önceki videolarda anlatmıştık. Belki denk geldiniz, belki gelmediniz. İki tip soru tipi var arkadaşlar. Nedir bunlardan birisi? Dörtgeni üçgenlere parçalarsınız. Üçgen bilgilerinizle çözersiniz. İkincisi de arkadaşlar formül kullanır, kural kullanırsınız. İşte bu da onlardan bir tanesi. Kural kullanacağız. Neydi o kural? Bir hatırlayıp hatırlatalım mı?
Bir dörtgende rastgele bir dörtgen nasıl olduğunun hiçbir önemi yok. Kenar orta noktaları birleştirirseniz, bakın her kenarın orta noktasını birleştiriyorum. Bunlar hep orta nokta. Karşınıza çıkan bu ortadaki dörtgen her zaman bir paralel kenardır. Ve alanı büyük dörtgenin yarısına eşittir. Başka karşılıklı üçgenler var, görüyor musunuz? Bakın burada kırmızıyla gösteriyorum. Onların da karşılıklı olanların alanlar toplamı birbirine eşittir. Yani şuna A diyelim, buna B diyelim, buna X diyelim, buna Y diyelim. A artı B de X artı Y'ye eşittir. Ve bu A artı B ya da X artı Y toplamları ise şu ortadaki paralel kenarın yarısına eşittir. Ha, A ile B'nin toplamı paralel kenarın yarısına eşit. Paralel kenarın alanı da dörtgenin alanının yarısına eşit. Şimdi bu bilgileri gelip bu soruda uygulayalım. Ne yapacağız? Kenar orta noktaları birleştireceğiz. Hadi birleştirelim. E F'yi birleştirdim. Sağ olsun F G'yi birleştirmiş. G H'ı birleştiriyorum ve E H'ı birleştiriyorum. Sonra ne demiştik arkadaşlar? Karşılıklı alanlar toplamı birbirine eşit üçgenler için. Bakın dikkat edin. Giresun, Fatsa, Bursa üçgeni alanı on iki. Denizli, Edirne, Hakkari üçgeni alanı on. on iki ile onun toplamı yirmi iki. O zaman bu vatandaşla bu vatandaşın da toplamı kaç olacak? yirmi iki. E yazalım. Buraya A diyelim. Burası ne olacak o zaman? yirmi iki eksi A. Peki tamamı otuz altıymış. A buradaysa buraya otuz altı eksi A kaldı mı arkadaşlar? Ne demiştik bu ortadaki dörtgen için? Paralel kenar. O zaman burası otuz altı eksi A ise burada ne olacak? otuz altı eksi A. Ha bakın paralel kenarın alanı çıktı. yetmiş iki eksi iki A. Peki biraz önce bir şey demiştik, hatırlıyor musunuz? A ile B'nin toplamı ya da X ile Y'nin toplamı bu ortadaki paralel kenarın yarısına eşit demiştik. E ortadaki paralel kenar yetmiş iki eksi iki A ise yarısı karşılıklı alanlar toplamına eşit olacak. Yani on ile on ikinin toplamı yirmi iki. Ha bakın buradan A'yı buluyorum. Soru bitti. yetmiş iki eksi iki A ikiye bölersek otuz altı eksi A. Yani şunlar zaten değil mi? Direkt yazabilirdik oradan. Eşittir yirmi ikiden. A kaç geliyor arkadaşlar? on dört. Şimdi sarı bölgenin alanını istiyorum. A on dört ise bura kaç geldi? yirmi iki. A on dört ise bura kaç geldi? sekiz. Toplamları kaç geldi? otuz. Cevabımız B şıkkı. Hocam çok formül kullandık. Evet, maalesef dörtgenlerde bu tip sorular var. Böyle çok formül, çok kullanacağınız sorular var. Biz dua edelim de karşımıza bu tip soruları değil de şu üçgenlere parçalayıp üçgenlere ait bilgilerimizle çözebileceğimiz sorular gelsin. Evet, cevabımız B şıkkı.
Açıortayımız var. iki kök beşleri vermiş. altıyı onu vermiş. Bizden alanı istiyor. Şuraya bir hatır diyelim mi? Neyi hatırlayacağız? Açıortay var. Şu diklik muhabbetin değil mi? Bir açıortay üzerindeki noktadan kollara dikler gelirseniz bu dikler birbirine eşit. Bu kanatlar da birbirine eşit diyorduk. Hatırladınız değil mi? E hocam burada hiç diklik falan yok ki. Şimdi bu kuralın zaten bir gelişmiş versiyonu. İlla dik gelmek zorunda değilsiniz. Aynı açıyla gelirseniz de kollar ve kanatlar birbirine eşittir. Ne demek bu şimdi? Hemen izah edelim. Açıortayımızı görüyor musunuz? Üzerindeki C noktasından buraya bir iki kök beş gelmiş mi? O zaman ben de buraya doğru şuradaki ile eşit ölçüde açı yapacak şekilde bir C K gelirsem, işte bu C D iki kök beş ise C K'da ne olacak? iki kök beş. E, A D altı ise A K'da ne olacak? altı. Buraya ne kalacak arkadaşlar? dört. Ha bakın iki kök beş, iki kök beş ikizkenar geldi mi? İkizkenarı görünce hemen tepeden dik geliyorum. Soru bitti. iki, iki. yirmi, dört çıkar on altı. Burada ne geldi? dört mü? Öklit yaptık değil mi? E, soru bitti arkadaşlar. Şu Ceyhan, Kastamonu, Bursa üçgeninin alanını bulduk. dört kere dört on altı, yarısı sekiz. Peki şu üçgenin alanını bulabilir miyim? E, tabii ki de biraz önce yüksekliğini bulduk dört. E, taban kaç? altı. altı kere dört yirmi dört, yarısı on iki mi? Peki bunun alanı on iki ise bunun alanı da on iki değil mi? Ha, tüm alan ne geldi? on iki sekiz daha yirmi. on iki de burada var. otuz iki. Cevabımız A şıkkı. Koordinat düzleminde D A C B dörtgenin C köşesi F X, A ile B köşeleri G X fonksiyon üzerindedir. Evet, değişik bir soru. Dörtgenlerle fonksiyonlar arasında bir ilişki kurulmuş. Buna göre taralı dörtgenin alanı aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir demiş. Şimdi dörtgenimizi ne yapalım? Üçgenleri ayırıp ayrı ayrı üçgenlerin alanını bulup sonra toplayalım. Denizli, Adana, Bursa üçgenine bakınız. Gördünüz mü? Şimdi bakınız şurayı taban kabul edelim. O zaman bu tabanın uzunluğu ne olur? N eksi M. Buranın apsisine, apsisi ne? N. Apsisi N değil mi? Yani şuradan şuraya kadar olan kısım N. Buranın apsisi ne? M. O zaman şu aradaki kısım ne olur? N eksi M. Yani burası N eksi M. E bana ne lazım bu Denizli, Adana, Bursa üçgeni alanı bulabilmem için? Yükseklik lazım değil mi? E yükseklikte arkadaşlar şuraya inen şu dik değil mi? Hocam burada inmesi gerekmez mi? Fark etmez. Yani şöyle yaparsanız işte burada ne? Yani şu arkadaşı bulmam lazım benim. E buluruz onu da gayet kolay. Şu noktanın apsisi bakın görüyorsunuz değil mi?
N. O zaman şurası g fonksiyonu üzerinde olduğu için x yerine n yazarsak burası ne olur? G N bizim ordinatımız olur değil mi? Hatırlıyorsanız şöyle bir şey vardı. Mesela bu bir eğri olsun. Şurası iki olsun. İşte bu da neyin eğrisi olsun? Atıyorum x küp eksi dördün eğrisi olsun. Sallıyorum şu an. X küp artı dört olsun. Daha güzel olur. O zaman bunun ordinatını bulmak için ne yaparız? X yerine iki yazarız. sekiz, dört daha on iki deriz ki ordinatı on iki. Aynı şeyi burada da yapıyorum. Bakın şunu bulmak için apsis n değil mi? E, g fonksiyonunun üzerinde. O zaman x yerine n yazarsak ordinat ne olur? G N. O zaman bu üçgenin alanını bulduk. Taban n eksi m, yükseklik G N. O zaman alanı n eksi m çarpı G N bölü iki. Artı, şimdi yukarıdaki üçgenin alanına bakalım. Ceyhan, Adana, Bursa. Ha, taban gene n eksi m görüyorsunuz değil mi? O zaman bana ne lazım? Yükseklik lazım. Şimdi şurayı temizleyelim mi? Daha rahat görün. Şurası taban n eksi m. Bana yükseklik lazım. Yani şu arkadaş lazım. Şuradan pıt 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 gelirsek bu arkadaş lazım. E buluruz. Bu sefer buranın apsisine K. Kimin üzerinde? F'in üzerinde. O zaman burası ne olur arkadaşlar? F K. Ama bu F K böyle boydan boya olur. Bana sadece şu kısım lazım. O zaman ne yapacağım? Şurayı çıkarmam lazım. E biraz önce bulmuştuk zaten orası G N değil miydi? O zaman burası tamamı F K. Şurası G N ise benim istediğim şu yükseklik, e, şununla göstereyim. Bu yükseklik ne olacak? F K eksi G N olacak. Doğru mu? Ha, o zaman yazalım. Taban N eksi M çarpı yükseklik F K eksi G N bölü iki. E, tabanlar eşit, payları toplayabiliriz. N eksi M'ler ortak mı? O zaman N eksi M ortak parantezini alırsam G N artı F K eksi G N bölü iki. Ha, G N'ler gitti. Soru bitti. Alan neymiş? N eksi M çarpı F K bölü iki. N eksi M çarpı F K bölü iki. Demek ki aradığımız cevap C şıkkı. Şöyle ne yaptığımızı bir özet geçeyim isterseniz. Daha rahat böyle bir tekrar olsun. Şöyle temizleyeyim. Önce şuranın N eksi M olduğunu buldum. Sonra şu üçgenin alanını hesaplamak için pıt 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 şu yüksekliği hesapladım. Dedim ki bu yükseklik zaten buna eşit. Apsis N, fonksiyon G yerine yazdım. Burası ne oldu? G N. O zaman taban N eksi M, Yükseklik G N bölü iki alanı verdi. Sonra şu vatandaşın alanını bulmak için de ne yaptık arkadaşlar? E, taban gene N eksi M. Şu yüksekliği bulmam lazımdı. E, burası boydan boya kadar F K dedik. E, biraz önce zaten buranın G N olduğunu hesaplamıştık. O zaman bizden istenilen şu yükseklik F K eksi G N oldu. N eksi M taban, F K eksi G N yükseklik bölü iki. Sonra N eksi M ortak parantezine toplayınca bunlar gitti. Alanda ne geldi? N eksi M çarpı F K bölü iki yani C şıkkı. Değişik bir soru. Böyle karşınıza bir şey de çıkabilir. Hem fonksiyon hem dikdörtgen hem geometri. Şey dikdörtgen diyorum, dörtgen olabilir. Evet, cevabımız C şıkkı. Bir birim aralıklarla çizilmiş noktalı kağıt üzerinde köşeleri bu noktalardan oluşan herhangi bir çokgenin alanını Pik teoremi ile hesaplayabiliriz. Şimdi arkadaşlar Pik teoremi diye bir teorem var. Nedir bu? Bir birim aralıklarla çizilmiş noktalı kağıt üzerine rastgele bir dörtgen çizdiğinizde köşeleri bu noktalar üzerinde olan oluşan rastgele dörtgenin alanını, çokgenin alanını bu teoremle hesaplayabiliyorsunuz. Vakti zamanında vatandaşın biri bulmuş sağ olsun. Nedir bu? K dediğimiz şey çizdiğimiz çokgenin kenarları üzerine gelen nokta sayısı. N dediğimiz şey noktanın şey çokgenin içindeki nokta sayısı. Alanda K bölü iki artı N eksi bir formülüyle kullanılabiliyor. Şimdi diyebilirsiniz ya hocam ben bu formülü hayatta ezberlemem. Zaten ezberlemeyin sakın ha. Burada ne yapın? Size bu böyle bir formül verilirse, yani bu Pik teoremi de olabilir, başka bir teorem de olabilir. Yukarıda bir formül verilirse o formülün elemanlarını iyi anlayın sadece. Yoksa bu formülü falan sakın ezberlemeyin. Böyle bir formül varmış falan demeyin. Zaten Ö S Y M böyle bir soru sorarsa, böyle garip bir formül de varsa işin içinde size o formülü yukarıda verecek. Onunla alakalı soru soracak. Siz o formülü uygulamayı anlayacaksınız. Uygulamayı öğreneceksiniz. E şimdi verilenleri iyi anlarsak Yiğit'in raptiyelerle çizdiği bu garip çokgenin alanını da hesaplayabilirim. Ha şimdi şöyle diyebilirsiniz. Hocam ben bunun etrafını sarsam, mesela şöyle sarsam, sonra karenin alanından şu üçgenleri çıkartıp bulsam olmaz mı? Olur tabii ki de. Ama ne yapalım, biz bu şu formülü kullanalım da olayı bir anlayalım. Çünkü şekil daha karmaşık olabilir, daha eziyet bir şey olabilir değil mi? O zaman formülün bir anlamı olur. Şimdi K neydi? Çizdiğimiz çokgenin kenarları üzerine gelen nokta sayısı. Bakalım kenarları üzerine kaç tane nokta gelmiş arkadaşlar. Şu bir kenarımız mı? Burada kaç nokta var? iki. Devam edelim. Şu kenarımız üç, dört. Kenarımız hiç nokta yok. Şurada bir var beş. Hop altı. Hop yedi. Saymıştık onu, bitti. Demek kenarlar üzerine yedi tane nokta gelmiş. yedi bölü iki.
Artı N neydi? İçerideki nokta sayısı. İçeride kaç nokta var? bir, iki. Başka var mı içeride? Yok. iki eksi bir. Bitti bakın, hesapladık. iki kere iki dört. yedi de burada. Hatta şurası bir. Niye uzatıyoruz? iki kere bir iki. yedi de burada var. dokuz bölü iki. Demek ki Yiğit'in oluşturduğu bu çokgenin alanı kaçmış? dokuz bölü iki. Dediğim gibi bu soruyu başka yollardan da çözebilirsiniz. Ama biz ne yapalım? Şu formülü uygulamayı anlayalım. Ha, bilmemize gerek var mı? Tekrar söylüyorum. Gerek yok. Sakın ha ben bunu ezberleyeceğim, nasıl aklımda tutacağım gibi şeylere girmeyin. Ö S Y M zaten böyle değişik bir şey sorarsa size o formülü yukarıda verecek. Yoksa belki hayatınızda hiçbir zaman duymadığınız bir şey bu pik teoremi. Anca Ö S Y M verecek ki siz de öyle duyacaksınız. Peki cevabımız B şıkkı.